Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta nasıl öyle yakışıklı güzel bir karakter olacağınızı göstereceğim. Şimdi ilk karakterim ortaya çıkıyor. İşte bu. İlk karakterime böyle. Şunu da. Ha, buraya giriyorsunuz şimdi. Bu bu mağaza, bu kıyafetleri nereden alacağını göstereceğim. Tabi. Neyse boş yapmayalım iyice. Ha. Şimdi karakterimi normal yapmama lazım değil. Ya da yapacağım. Ha, şimdi geliyorsunuz şuraya. Saçı silip onun yerine bayağı bir gidiyorsunuz. Bu saç yerinden. Bayağı bir uzaklaşıyorsunuz yani. Bu saçı alıyorsunuz. Heh. Bu saçı alıyorsunuz. Sonra kıyafetlere giriyor. Buradan iyice bir aşağı iniyorsunuz. Bayağı bir iniyorsunuz ama ha bu Roblox'un o kıyafetin oralarda olması lazım. Ha, bulamadım. Bulamadım. Dur. Aa, bunu da alabilirsiniz. Bu çok güzel. Ve ona da bunun gibi bir şeyler alabilirsiniz. Böyle yırtık şeyli. Tamam. Sonra karakterin rengini aslında onu göstermiyorum şu an. Başka bir tane gösteriyorum. Heh. Buradan bir yüz almanız lazım. Göstereyim.
Alıyorsunuz. Çok fark olmuyor. Sonra da karakterin şeyini böyle böyle veya bunun gibi yapabilirsiniz. Ben bunu seçtim. Hadi ol sen de iki saat ha. Böyle güzel bir karaktere oluşturabilirsiniz bu şekilde. Şimdi öbür taktiğimi göstereceğim. Ama hepsini kafadan yapıyorum şu an. Yani YouTube'dan çalmadım. Bunu alıp ve yine aynı şeyi alıyorsunuz. Bak göstereyim şu an size. Burada işaret görüyorsunuz zaten. Burada da işaret görüyorsunuz. Heh. Sonra saçlara girip şunu alıyorsunuz. O değildi. Onun yakını. Ay ya. Hayır, bu saç o. Yakınlardaydı. Heh, bu. Dur bir dakika, ben burada yapamam şu an. Başka bir yere geçeceğim. Heh, burası daha iyi. Şu anda nasıl yapacağımı çok iyi düşündüm. Çok güzel. Çok güzel. Yemin ederim çok güzel olacak. Yine aynı şeylerden alıp o gülme sesini duydunuz. Ece'nin kanalında sesler dinliyorum. Biliyorsunuzdur. Dur. Bu olmaz. Şimdik saçımızı yine ah oradaki, dur çok gittik he. Yine oradaki şeyi alıyorsunuz. He. Onu alıyorsunuz ve karakterinizin şeyini böyle yapıyorsunuz. Dur.
Dur ben bir heh, gördüm o videoyu. Sonra saçı öyle yaptıktan sonra şu şu şapkaların oraya geçip bunu alıyorsunuz. Sonra rengi beyaz gibi yapıyorsunuz. Beyaz gibi. Heh, rengi öyle yaptınız. Şimdi saçı başka yapacağız. Buraya geliyorsunuz. Ve saçınızı siyah yaparsınız. Gri gibi veya siyah gibi. Bu, bu iyi. Ve kulaklık takacağız. Bir tane. Tane. Ha, bunu takıyorsunuz. Göstereceğim. Heh. Aa, dur, videoyu bitirmeden önce bir şey yapayım. Şu gizemi göstereyim. Arkadaşlar, ilk önce buraya at al, alıyorsunuz. Çok tatlı. Ice Shard. Buraya wolf yazıyorsunuz. Ve yazınca böyle kafanın üstünde dönmeye başlıyorsunuz. Buna binince hala çıkmamış oluyorsunuz. Ve böyle havada hel helikopter gibi duruyorsunuz. Aynı şey. Helikopter, helikopter. R, R, R. Tamam. Videom bu kadardı. Ve